Yine çalışacak da oğlum.
Bu çift taraflıdır ama ha. Bir tarafı beyaz. Böyle. Bir de böyle var.
Böyle verirsiniz. Bu şekilde gidiyorlar. Ve burayı içindir usta. Sabah arkasına geçeyim.
Bu şekilde bunlar. İçi var, çift laylon var üstünde. Çoban keçeleri ister.
Şimdi bunların dikişleri nasıl oluyor peki? Nasıl dikiyorsunuz?
İki çift laylon işte üzerinde. Yağmur yağmasın, yağmur yağdığında su çekmesin diye.
Peki. Evet.
Bak hadi ya.
Mahvettim beni dayı.
O tarafa bak, o tarafa niye?
Ha.
Bu keçeler mesela ben kendim 10 sene yakındır bu işi yapıyorum. Mesela bunlar lıvasıyla, kuzunun yünüyle, kılıyla yapılıyor. Çoban keçeler bunları alıyorlar. Çobancılar. Hayvanlar bakmak için, yaylada, içinde yatmak için, yayla yağmur yağarken ıslanmamak yüzünden için. Fiyatları zaten 70 ile 80 arası değişiyor. Hayvan sahipleri geldiğinde mesela dikilişi ayrı yapılıyor. Laylon var üzerinde çift kat olarak. Hem beyaz laylon hem branda olarak. Su geçirmesin diye. Bize mesela yayla sahiplerinin kuzudan kestiği kıldan sonra, lıvasından sonra geldiği zaman biz burada onu taraha verdikten sonra, mesela tarakta bayağı bir bekledikten sonra, tarak onu birbirinden açıp tozunu çıkarttıktan sonra bu sefer laylonun üzerine serilir bu. Laylonlar içinde ustaların yaptığı şekilde mesela laylon sarılır, makineye girer, makine açar. Bunun bayağı bir işlemi sürer. Mesela laylondan çıkarttıktan sonra da bir iki defa daha makine girip çıkışı olur bunun. Lava ondan sonra keçeye döner. Keçe yapıldıktan sonra mesela yaştır da yıkanması, temizlemesinden sonra bu serilir ve kurutulur. Kuruttuktan sonra mesela ondan sonra bu sefer diğer işlemine, dikiş işlemine başlanır. Bu iner, keçeler kesilir, ölçüsü alınır. Ona göre sonra dikilir. Dikiminden sonra da bunun üzerine çift laylon çekilir. Bir bizim dedim beyaz laylon, bir de branda. Ondan sonra da mesela dikildikten sonra da piyasaya çıkar. Hani hazır halde.
Şimdi biz bu keçeleri koyunların önüne gitmek için alıyoruz. Koyunların önüne gittiğimiz zaman işte bu keçeler bir nevi evimiz oluyor. Hani soğuk havalarda, yağmurlu havalarda bu keçeler giyiliyor zaten. Bu keçeler olmazsa koyunların önüne gidilmez.
Bu şimdi normalde bir kuzudan kesilip yine kuzunun yünü olacak. Şekilde geldikten sonra seçeceğiz, tertemiz gıncı de pisliği de ayırıp makineye atılacak. Ondan sonra makinede tarandıktan sonra tertemiz açıp ondan sonra keçe yapacağız. Serip mesela düzelteceğiz bir güzel. Ha, olduktan sonra zaten keçe makineye atılır. Makineye atıldıktan sonra makinede suyu var, tağı var, bunun düzeltmesi var. Her şey bayağı bir zahmetli bir iştir.
Ha, ondan sonra yaptıktan sonra keçe bir gün iki gün boyunca pişer çıkar. Ondan sonra olur. 2 gün sonra çıkar. Ha, ondan sonra dikime verilir. Dikimde dikildikten sonra tertemiz. Ondan sonra zaten satıma sunulur. Ha, talep?
Kim talep ediyor? Kim satın alıyor özellikle?
Ha, çobanlar olur üstelik de. Evet. Bu da bu evlerin altına halı olarak serer, halı altına sererler. Mesela şark odalarına yapılır. Ha, şark odaları keçeleridir bunlar mesela nakışlıdır. Ona göre evet, ara sıra yurt dışından da talep oluyor. Hep değil ama. Ara.